Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapacağız? Dünyamızı tanımaya devam ediyoruz. Geçmiş zamanlarda dünyamız hakkında hangi milletler ne düşünmüş, bunları inceleyeceğiz. Sonra sorularını çözmeye çalışacağız. Şimdi tabii eskiden günümüzdeki gibi bilgiye bu kadar çok kolay ulaşım yoktu. İnsanlar üzerinde yaşadığı dünyayı net olarak tabii bilemeyebilirler. Yani sadece benzetebilirler, işte efendim fikir üretebilirler ama net bir şekilde o günün şartlarında şeklini tam olarak yapmaları mümkün değildi zaten. Peki nasıl düşünmüşler? Eski Mısırlılar dünyamızı düz bir dikdörtgene benzetmiştir. Düz bir dikdörtgen nasıl oluyor? Düz bir dikdörtgen. Düz. Şu şekilde yani. Düz yerde dikdörtgen şeklinde benzetmişler. Neden acaba? Yani bilmiyorum. Dünyamızın düz bir tepsiye benzediğini ileri sürmüşler. Babiller. Düz bir tepsi. Yani bu mantıklı. Çünkü neden? Üzerinde yaşıyoruz. Yani gördüğünüzde mantıklı olabilir. Mayalar dünyamızın büyük bir <laughs> timsaha benzetmişler. Yunanlılar Babiller gibi dünyanın düz bir tepsiye benzediğini düşünmüşler. Eski Hintliler dünyanın kaplumbağa <laughs> sırtındaki dört fil tarafından taşındığını düşünmüşler. İlginç tabi. Şöyle yani insanlar demek ki o an ne yaşıyorsa, çevresinde ne varsa ona benzetmiş olabilirler tabi. Bir de bir metaforik bir benzetme de olabilir bu ama yani şu ana kadar en mantıklı olan ne var? Babilliler ve Yunan düşünürler. Geçmişte yaşamış bilim insanları dünyanın şekliyle ilgili araştırma ve gözlemler yaparak günümüze yakın fikirler ileri sürmüşler. Tabii ki yapanlar da var yani o günün şartlarında. Hatta o günün şartlarında en harika şekilde hesaplayanlar da var. Şimdi bunlardan birkaçına değinelim. Şimdi Pisagor dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu ilk söyleyen kişidir. Evet, dünyamızın şekli yuvarlak. Yani dünyanın şeklinin suda yüzen bir yarım küreye benzediğini söylemiştir. Yani bunun sebebi şu olabilir. Yani yarım küre demesinin sebebi alt tarafı görmüyoruz ya. Alt tarafı görmüyoruz. Üst tarafımız da böyle bu şekilde. Yarım gün yani su, yani dünyanın çoğunluğu sularla kaplı. Bu da mantıklı. Yani en güzeli herhalde Magellan dünya çevresinde dolanarak dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamıştır. Yani bu şekilde dolanmış, dünya yuvarlak demiş. Çok mantıklı. En güzel ispat.
Dünya İdrisi dünyanın şeklinin küreye benzediğini düşünerek dünya haritası çizmiştir. Yani küre herhalde bu taraf bu şekilde tamamlamış artık. Bunu da yani şu üç kişinin düşüncesini tamamlamış oldu. Dünyanın şeklinin küreye benzediğini söylemiştir. Evet. Aristo Pisagor'dan 200 yıl sonra gözlemleri sonucunda dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtladı. Aristo ay tutulması sırasında dünyanın güneş ve ay arasına girdiğini biliyordu. Evet. Bir gece ay tutulmasını izlediği sırada dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin yuvarlak olduğunu fark etti. Yalnızca yuvarlak bir cismin gölgesi yuvarlak olabilir diyerek dünyanın yuvarlak olduğunu bir kanıta bağlayan ilk insan olmuştur Aristo. Yani bu neden önemli? O günün şartlarında belli bir yüksekliğe çıkıp hani fotoğraf çekmek şansı yok yani. Uydu göndermek bir şey yok yani öyle bir dünya. Ya da en azından bize anlatılana göre şimdi gidip yaşayıp bilemeyeceğimiz için bilmiyoruz yani. O yüzden bize anlatılan tarihe göre öyle olmadığını düşünüyoruz. O yüzden çok güzel buluşlar bunlar. Kendilerini bilime yaptıkları katkıdan dolayı tebrik ediyoruz. Dünyanın şekline benzeyen nesneleri işaretleyelim. Top olabilir. Bu şekilde zaten. Bu olmaz böyle bir şey. Bu da olmaz. Bu olabilir. Olabilir. Bence bu. Doğru mu? Evet. Aşağıdaki ifadelerden dünyamızın küre şeklinde olduğunu kanıtlayanları işaretleyelim. Sürekli aynı yönde giden uçağın yolculuğa başladığı noktaya geri dönmesi. Evet. Gökyüzündeki bulutların sürekli hareket etmesi. Hayır canım. Olmaz. Ufuk çizgisinin görülmesi. Evet. Olur. Dünyamızın uzaydan, yani zaten en güzel kanıt. Deniz kıyısına yaklaşan bir geminin önce bacasının sonra gövdesinin görülmesi. Yani bu da yuvarlak aynen. Bu da olur. Dünyada çok büyük denizlerin ve çok yüksek de, hayır canım ne alakası var? Yani yuvarlak olmasına gerek yok. Ama bu şimdi şöyle. Şimdi şöyleyiz. Bakın gemi buradan çıkıyor. Önce bacasını görüyoruz. Bu şekilde gelecek bize doğru. O yüzden yuvarlak olduğunu kanıtlar. Evet bence. Bakalım. Evet. Bazı insanlar dünyanın kaplumbağa sırtındaki 4 fil tarafından taşındığını düşünmüştür. Yani doğru. Ünlü denizci Pisagor dünyanın şeklinin küreye benzediğini düşünmüştür. Yok, küreye benzediğini değil de yuvarlak olduğunu düşünüyor. Bu yanlış. Eski Mısırlılar dünyamızı dikdörtgene benzetmiştir. Evet, hatta şaşırmıştık. Mayalar dünyamızı büyük bir timsaha benzetmiştir. Evet, doğru. Çünkü gülmüştük hatta. Dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu ilk söyleyen kişi Pisagor'dur. Evet, doğru. Dünyamız geometrik şekillerden kareye mi? Ay, olur mu canım? Ayıp ya, öyle olur mu hiç? Kareye benzemez.
Evet, şimdi son etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Tüm canlıların yaşadığı gezegen dünyadır. Evet. Dünyanın şeklinin küreye benzediğini düşünerek dünya haritasını çizmiştir. İdrisi çiziyor değil mi? Aynen. Dünyamızı büyük bir timsah Mayalar demiştik. Dünyamız küreye benzer. Evet. Dünya çevresinde dolanarak dünyanın Magellan. Dünyamız meyvelerden portakala benzer. Evet, bu şekilde. Benzetme olarak böyle benzetebiliriz. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde dünyanın yapısını inceliyor olacağız. Derinlemesine dünyaya gireceğiz. Yani daha da iç tarafına doğru incelemeye çalışacağız inşallah. O derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.